İstanbul'un simgelerinden olan Galata Kulesi, dünyanın da en çok fotoğrafı çekilen tarihi eserlerden biri aynı zamanda. Mega kente gelen turistler Galata'yı da mutlaka görmek istiyor ama onlardan bazıları maalesef yedi yüz yıllık bu eserin duvarlarına rastgele yazılar yazmaya başladı. Üstelik bu rezaleti ifşa eden de bir başka turist oldu.
Galata Kulesi dünyanın en eski kulelerinden biri, İstanbul'un da sembollerinden. iki bin on üç yılında UNESCO Dünya Mirası geçici listesine giren Galata Kulesi bu görüntüsüyle üzüyor. Tarihi yapıyı ziyaret edenler duvarlarına yazı yazıyor, zarar veriyor.
Akıl mantık almıyor, sebebi de anlaşılamıyor. altı yüz yetmiş dört yıllık tarihi yapı deyim yerindeyse yazı tahtasına dönmüş durumda. Ne demek istiyoruz? İşte tam da bunu kastediyoruz. Bakın her yerde yazılar, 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 yazılar. İnanılır gibi değil ama eline kalemi alan Galata Kulesi'ni bu şekilde yazmış, çizmiş ve bu yazılar böyle devam ettikçe ediyor, ettikçe ediyor.
Tarihimizi koruyamadığımızı düşünüyorum işin aslı. Avrupa'ya gittiğinizde bunlar o kadar kıymet veriliyor ki bir insan ufacık bir nokta koysa bile hani yanındaki şahıs o konuda uyarabiliyor sizi.
altı yüz yetmiş dört yıllık tarihi yapının her yerini bu yazılar sarmış durumda. Saygısızlık her gün tekrarlanıyor.
It's not so good. It's historical building.
Tabii ki iyi bir şey değil. Burası tarihi bir yapı ve kesinlikle bunu hak etmiyor.
Yes.
İstanbul'un, hatta ülkemizin en önemli kulesidir. Maalesef bu tarihi eserimize gerektiği önemi veremiyoruz.
Kuleyi bu halde gören turistler bile tepki gösteriyor.
It's a shame
Bence utanç verici, tarihi bir yapı ve korunması gerekiyor.
Galata Kulesi'nin sadece duvarları değil, kitabesi de ciddi anlamda zarar görmüş. Malum yazılardan dolayı orayı da yine yazı tahtası gibi kullanmışlar. Bakın her yeri yazmışlar. Oysa ki kameramızı çevirdiğimizde kitabede ne yazdığı, ne anlama geldiği çok net şekilde gözler önünde.
En kısa sürede buraya yetkililerin müdahale etmesi gerekiyor. İnsanların Galata Kulesi'nin duvarlarına temas etmeyecek şekilde koruma altına alması lazım.